Merhaba. <laughs> Bizim firariler dışarıda. <laughs> Bizim firariler dışarıda bize ilaç verecek diye kaçıyorlar. Gerçi ben Mercan'a sadece vitamin vermeyi planlıyorum ama ağzına batikum damlattım çünkü dün bir lokma bir şey yediremedim ona. Onun aksine bizim şeyi çok iyi durumda. Bruno. Bruno'yu kucağıma aldığında, o elim göğsüne bastığında artık eskisi gibi feryat figan etmiyor. Bu iyi işaret. Ona bugün de ilaç verilmeyi düşünüyorum ama dışarıda nasıl yapacağız bilmiyorum. Bakalım. <laughs> Asma batikum sürüyor diye Mercan kaçıyor. Dün yürüyemiyordu Mercan. Akşam geldiğimde bayağı bir kötü durumdaydı. Açtır falan diye önüne bir şeyler koydum. Aa, vitamin şey yaptı. Sonra aklıma geldi. Susuz olabileceğini düşündüm. 2 şırınga su verdim. Tahminim doğru çıktı ki şu an bayağı iyi görünüyor. Bütün dengelerini yitirmişti. Demek ki arada Mercan'a su da vermemiz gerekiyor. Ne yapacağını karar veremedi. Bak bir ileri bir geri. Ama yürüyüşü bayağı bayağı bir toparlamaya başladı. Bunda en büyük katkı Batikum'da. Kesinlikle. Diş etlerinde bir sıkıntı var. Kesinlikle Batikum'da diyorum. Çünkü Batikum sürdüğüm sürece yürüyüşü toparlıyor. Evet. Şimdi kısa bir ara verelim. Kahvaltımı hazırlıyorum. Saat 7.30. Saat gece erkenden uyandım. Kedileri tepeme dolandılar diye. Sonra tekrar uyumuşum. Saat 7 sularında bizim garip burnuyla <laughs> beni ite ite <laughs> uyandırdı. Hadi geç kaldın sen diye. Oy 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 oy, Yonga da yapardı bunu. Yonga da sabah gelir şey yapardı, tepeme çıkardı. Hadi uyansana diye.
Evet. Evet, şimdi bir ara verelim. Kahvaltıyı hazırlayalım. Miyamoto. Kızım, ne yapıyor bebişlerin? Evet, tekrar merhaba. Mercan'a vitaminli. Şey ise, Bruno ise vitamin antibiyotiğini verdik. Mercan şimdi daha iyi gibi görünüyor. Çünkü sabah ağzını batikumla sildim. Ama bir şey yemedi. Sıkıntımız orada. Bruno'nun iştahı yerinde ama Mercan ağzına lokma koymuyor. Benim verdiğim şeylerle ayakta duruyor. Vitaminle ayakta duruyor. Buna acil çözüm bulmamız gerekiyor. Sıkıntımız alışveriş. Alışverişe gittiğimizde iş yerinin yakındaki alışveriş merkezine gitmek durumundayım. Durum öyle olunca <laughs> eşek herif. Yerim lan yerim seni, yerim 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 yerim. İş yerinin yakındaki alışveriş merkezlerinde şey yok. Marketlerde kedi maması yok artık. Dahası ciğer varsa bile biraz pahalıca. Her neyse. İlk fırsatta oralarda bir şey bulmam gerekiyor. Market bulup kedi maması ayarlamam gerekiyor. Mercan'ın çok sevdiği bir mama var. Onu bulursak harika olur. Yoksa akşam iş dönüşü yolu biraz daha uzatıp Mercan'a kedi maması alıp öyle geleceğiz. Evet. Vücut dili hiç fena değil. Dişlerine batikum süreli. Daha dinç duruyor. Ama dışarıda mama bulma şansı yok.
İşimiz var. Şu Antalya meselesini bir aradan çıkarayım. Ondan sonra şeyde Mercan'la daha fazla ilgileneceğiz. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.